Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Obby ama zıplamak yasak oynuyoruz. Hemen başlayalım. Zıplama tuşunun olmaması benim çok garibime gidiyor. Yani çünkü buraya basınca bir şeyin gelmemesi bayağı moralim bozuyor. Ama olsun. Şimdi devam ediyorum. Fazla konuşarak süreyi boşa harcamak istemiyorum. Bu arada arkadaşlar, bayramda olduğum abone beni çok mutlu etti. Ve şu anda hala gelişiyoruz bayağı iyi. Hepinize teşekkür ediyorum. Keşke zıpla yapmak olsaydı şu an. Neyse, devam edelim. Arkadaşlar, ben size sormadım ama karneler nasıl? Ben karnemi paylaşamadım. Çünkü o zaman zaten açıklamasını yaptığım bir video var. Tam o zaman da babaannem beyin kanaması geçirdiği için öyle video falan atamadım. Kendimi üzgün hissediyordum. Karnemi falan da paylaşmadım ama hepsi çok iyi. 4. sınıfa geçeceğim. Durun, hile yapalım. Bu hileyi kesin herkes kullanıyor Roblox'ta. Bakın. Arkadaşlar, şimdi yeni karakterim mi daha güzel, eskisi mi, yüzünü falan değiştirdim. Biliyorsunuz eskisi de siyah saçlıydım. Onu size sorayım. Eğer eskisi beğenilirse karakterimi eskisine çevireceğim. Şöyle bakarak geçelim. Ki çarpmayalım. Bir şu geçebilir mi? Arkadaşlar, yeni hedef koyuyorum size. Yeni hedefim 500 abone olmak. 500 abonede kardeşime kışkırtma yapacağım. Uzun zamandır uzun video atmadığımın farkındayım. Hep shorts videosu attım neredeyse. Ama bayağı izlendiler yine. İnşallah bu videoda izlenir. Arkadaşlar, eğer bu videoyu izliyorsanız bence bir kanalıma girin, göz atın. Çünkü bu videoyu seviyorsanız öbür videolarımı da seveceksinizdir. En azından sevdiyseniz, sevmediyseniz de direkt kaydırarak kapatabilirsiniz şimdi. Aa, yanlışmış. Doğru. Şimdi arkadaşlar, yeşil, yeşil, pembe.
Yapamadım. Yeşil, yeşil. Pembe. Pembe. Bu ne? Pembe. Yok. Yeşilmiş sondaki. Yeşil. Yeşil. Pembe. Pembe. Yeşil. Arkadaşlar daha önce hiç videosunu falan izlemedim. Ana sayfada gezerken karşıma çıktı. O yüzden bir oynayayım dedim. Ama o kadar da zor değilmiş. Buradan nasıl geçeceğiz? Ha şöyle. Devam edelim. Bakalım bu obiyi ne kadar kısa. Bakın o bitirmiş mesela. Bakalım bu obiyi kaç dakikada bitireceğiz. Ay bakın düşüyordum. Neyse devam edelim. Evet. Şöyle. Devam edelim. Şimdi bunun hilesini yapalım hemen. Şurada. Yanlış yere mi girdim ya ben? Hem de hileyle. Allah'ım. Neyse devam edelim. Şuradan değil. Ya ben çok noob'um ya. Şuradan geçeceğiz galiba. Evet. Devam. Oha, zıplamayı özledim. <coughs> Bu arada biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Zıplamayı özledim vallahi. Sakinim sakinim, merak etmeyin. Tamam tamam durun. Bu kadar noob birini izlediğiniz için teşekkür ederim yine de.
Evet. Bitti. Devam. Bu yavaşlatıyor bu arada. İtiyor yani. Ay, kanadım değdi. Kanadım değince de canım gidiyormuş. Evet. Ay, duvar oyunu. Çok severim böyle oyunları. Şimdi çıkmıyorum. Nedenini göstereceğim. Bakın duvar geri geliyor çünkü. Evet, orayalar. Ben nasıl düşmedim biraz önce? Devam. Bu arada size uzun zamandır video atmadığım için uzun video çekiyorum. Şimdi bunun editiyle de uğraşacağız. Neyse olsun. Hemen devam edelim. Ay, ölüyordum az daha. Evet, hemen hızlı hızlı bitireceğim. Hadi, keşke burada zıplama olsaydı ya. Çok içimden geldi oraya basmak. Ama basınca bir şey değişmiyor. Devam. Evet. Bu kuleye 2 saat sonra tırmanırız büyük ihtimal. Dın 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 dın. 2 gün sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar 2 saattir çıkıyorum, hala bitmedi. Bitti. Şükür. Zıplamak yoktu. Şimdi bu yolda kesin yeşil. Değilmiş. Mavi. Evet. Mavi. Maviymiş. Ay, midem kalktı. Ha, bakayım. Mavi değil. Yeşil. Yeşil de değil, kırmızı. Tekrar kırmızı çıkmasını istiyorum. Değilmiş. Yeşil. Aynen bakın. Burada yine mi yeşil? Yok değil. Mavi. Bildim. Şimdi bunlara midem bulandığı şeylere basmadan buradan girmek zorunda mıydık? Aa!
O ses neydi? Bunlar dolar mı lan? Bir tane atsanıza bana. Bir tane atma vallahi atın. Vallahi atın bak. Küserim. Şaka şaka. Şu dolarlardan birini kaçırsam biri fark eder mi ya? Mesela şunu kaçırsam herkes aşağı düşse bir şey olur mu? Kendi dahil. Evet. Arkamızdan yok mu oluyor? Yok. Devam edelim. Bunlar düşündüğüm şey değil, değil mi? Değil inşallah. Ben çok sakin bir insanım arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim. Bir saniye. <laughs> Olmuyormuş. Oyunun yapımcıları şey diyor. Bir tek akıllı sen değilsin. Bunu bilerek yaptım bu arada. İzleyiciler he he inandım he he. Vallahi bilerek yaptım. Zıplama yoktu. Ya insanlar bitiriyor bunu 5 dakikada. Ben daha bitirememişim 10 dakikada. Komik mi? Karakterim çık. Şunu da çık. Şunu da çık. Bunu da geç. Zeka fışkırıyor. Durun arkadaşlar. Şimdi bir sesi açacağım. Şimdi sesi azıcık açtım. Şimdilik. Şimdi geri kısabilirim. Rahatladınız mı? Oo, bu da çok güzel. Hadi. Ya bu obi ne zaman bitiyor? Valla sinir krizi geçireceğim bunu bitirene kadar. Hızlıya bağlayalım mı? 1, 2, 3. Arkadaşlar şimdi hokus pokus diyeceğim. Ve şu basamaklı yere ışınlanacağım. Hokus pokus. Us. Ne oldu lan? Işınlandım.
It's raining tacos from out of the sky.
Bundan sinir olan var mı? Şimdi bakın ne yapacağım.
No need to ask why. Just open your mouth.
Başımızı ağrıtamayacak. Hadi çık. Benim karakterimde bir şey var, sorun var. Bakın şimdi. Bakın iyi izleyin. Şşş, zaman ileriye aksın. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oha. Zaman geriye aksın. 1, 2, 3, 4, 5. Oha. Zaman geriye aktı. Neyse. Zaman ileriye aksın. Devam edebiliriz. Çok iyi bir şey ya bu. Bu videoda zamanı bükmeyi öğrenen ben. Yok bir şey arkadaşlar. Şimdi ben bunu nasıl anlayacağım? Şöyle. Yeşilli. Oh. Oyunu bitirme merdiveni. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Lan. Ve geldik. Şimdi sizin için buna basalım bakalım ne olacak. Ben zaten. Oh! Biraz burada eğlenelim. Vücudum iyi. İyi. Sizce ben buradan hangisine dönüşürüm? Tabii ki de. Burada yüzler varmış ama olsun. İkinci dünya falan varmış. Arkadaşlar bu videoya çok like gelirse ikinci dünyaya da gideceğim. O burada da morflar falan var. Ay zıplama da geldi.
Out in the street, tacos, all you can.
Bunu bir daha açabiliyor muyuz? Çok iyiymiş.
Bir bıdı öleceksiniz. Ben de öldüm. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Gel. Gel kapanış yapak. Bay bay. Bay bay.